İsmim Enes Yılmaz, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğrencisiyim. Malumunuz ülke olarak ekonomik anlamda biraz çalkantılı günlerden geçiyoruz. Geçtiğimiz özellikle Ağustos ayından beri. Bu da tabii insanların pratik hayatını etkiliyor ve ekonomiye olan ilgisini artırıyor. Çünkü sorunlar yaşanıyor. Acaba bunların kaynağı ne, niye oluyor, nasıl düzelebilir vesaire. Bu da moda tabiriyle finansal okuryazarlığı artırıyor. Yani akademisyenler işte YouTube'a videolar koyuyorlar, blog yazıları yazıyorlar, Twitter'da güncel olaylara dair yorumlarını paylaşıyorlar. Ben de bu tartışmaların odağında olan bir kavramı kendi bilgim yettiği ölçüde aktarmaya çalışacağım. Umarım herkes için verimli bir sunum olur. Şimdi parayı kim buldu diye sorduğum zaman hepimiz Lidyalılar deriz. Yani ilk olarak işte bir takas aracı. Ancak bizim bugün kullandığımız paraların, yani banknotların, cebimize taşıdığımız paraların Lidyalıların bulduğu parayla arasında ciddi farklar var. Bu farkları açıklamaya çalışacağım ve bugüne nasıl geldiğini anlatmaya çalışacağım. Şimdi bugün iktisat kitaplarında, yani literatürde paranın işlevleri olarak gösterilen temel 3 vasıf var. Bunlar takas aracı. Takas aracı mantığını biliyoruz zaten. Değer saklama veya yatırım aracı. Yani şöyle, şimdi mesela bu binayı satsak herhalde bir 5-10 milyon lira falan eder. Bu binayı normalde biz depolayıp bir yere götüremeyiz ama bu binayı satıp işte onu paraya çevirdiğimiz zaman bir varlığımızı aslında kenara koyma şansımız oluyor. Bu da paranın bir fonksiyonu. Bir diğer fonksiyonu da hesaplama birimi. Yani işte bir masa 3, bir piyano 100 tane sandalye ediyorsa, işte bir projeksiyon 10 tane sandalye ediyorsa bunlar arasındaki oran nedir? Hani bunları hesaplamamız zor. Her birine rakamsal değerler verdiğimiz zaman bunları hesaplamak, aralarında mukayese etmek kolay oluyor. Ancak bugün kullandığımız paraların çok temel başka bir fonksiyonu var. Yani bu ittifak edilen bir şey değil ama hemen hemen herkes kabul eder. Politika aracı. Yani bugün paralar devlet kontrolünde ve teorik olarak sınırsız olarak basılabildiği için, yani onu basma maliyetini bulabiliyorsanız, parayı ve ona mürekkebini, matbaa makinesine sahipseniz teorik olarak sınırsız olarak basabilirsiniz. Bu hakkınız var, bu bir egemenlik hakkı. Ve bunu devletler zaman zaman kullanıyor. Mesela belki duymuşsunuz, işte Trump Çin'i parasını değersiz tutarak ihracatta aşırı, aşırı avantaj sağlamakla suçluyor filan. Şimdi bugün kullandığımız paralar temelde işte banknotlar. Bu banknotların ortaya çıkışı tabii önce bankacılık sistemi. Bankacılık sisteminin mantığını az çok duymuşuzdur. Yani bir yerden bir yere para havale etmek, para taşımak daha doğrusu zor bir işlem, riskli. İşte orta çağda şehir devletleri var. Ulusal çapta her yer çok güvenli değil. Dolayısıyla işte bir eşkıya gelip sizin altınlarınızı aldığı zaman bütün servetiniz yok oluyor. Dolayısıyla işte güçlü ağlar kuran bankalar oluşuyor. Bir yerden bir yere ödemeyi bu bankalar vasıtasıyla onlara bir tabii komisyon vererek güvenli bir şekilde halletmiş oluyorsunuz. Tabii sonraları zaman içerisinde ticaret hızlandıkça, çapı genişledikçe vesaire Bu altınlar da bankalar arasında, yani bankalar kendi aralarında biz bu altınları transfer edeceğimize yahut insanlar da kendi altınlarını birbirlerine vermektense bankalar kendilerinde tutulan altın ya da gümüş, yani para olarak kabul edilen her ne varsa değerli maden, onlara ilişkin bir makbuz veya çek gibi belge kesiyorlar. Yani işte Enes Yılmaz'ın bankada bulunan 10 gram altını vardır diyelim mesela. Bunlar her zaman tabii isimle falan da olmuyor. Ama zaman içerisinde altınlardan ya da gümüşlerden, yani o madenlerden ziyade bu makbuzlar, bu çekler insanlar arasında dolaşmaya başlıyor. Yani bunlar bir anlamda para işlevi görüyor. Ama aslında kendi başlarına sadece bir kağıt. Yani esas değerimiz hala daha bankada mahfuz olan altınlar veya gümüşler. Bu süreç içerisinde tabii bir sürü banka var. Farklı farklı makbuz çeşitleri var. Bu tabii sıkıntı yapıyor. Bir de sonuçta bunu kopyaladığınız zaman, yani bunun sahtesini yaparsanız en azından bankaya gidip birisi o altını çekmeye çalışana kadar o para olarak tedavül edecek. Yani ortada bir fazladan değer üretimi var. Bu da bir sıkıntı. Bunu önlemek için ya da artık ne diyelim, yani bu sorunu fark edenler ilk olarak 1668'de Swedish Riksbank diye bir şey kuruluyor İsveç'te. Tabii bu devletin kontrolünde değil ama yani bu bahsettiğim parayı tek bir standarda bağlama. Yani belli bir alanda bankalarda bulunan altın ve gümüşü gösteren kağıtların belli bir standarda olmasına dair bir işlev. Ama tam ayrıntısını bilmiyorum açıkçası. İlk olarak Merkez Bankası diyebileceğimiz devlet kontrolünde olan banka 1694 Bank of England. Sonrasında işte bu 18. yüzyıl içerisinde 1800'de Napolyon Banque de France'ı kuruyor. İşte Amerika'nın kuruluşu zaten yeni biliyorsunuz. Kurulduktan sonra dolar basmak için The Bank of United States'i kuruyorlar. De bu banka sonra kapanıyor, tekrar açılıyor vesaire, bir takım sıkıntılar var ama bu süreç içerisinde merkez bankaları devletin kontrolünde parayı basar hale geliyorlar. Ama burada çok temel bir mesele var. Süreç içerisinde bankalar yahut merkez bankaları sahip oldukları altın rezervinden daha fazla makbuzu piyasaya sürme eğiliminde oluyorlar. Şimdi banka ne yapar? Bize borç verir, değil mi? Bankanın bize verebileceği borç aslında herkes gibi kendi sahip olduğu para kadardır. Yani benim altınlarım var, o altınlara karşı size makbuzlar kesip bunu size borç olarak dağıtıyorum. Ama bir süre sonra bankalar artık buna, yani kar hırsı diyelim, başka bir şey diyelim, yani bunu tanımlamak zor. Sahip oldukları altınlardan daha fazla piyasaya makbuz kesip kredi vermeye başlıyorlar. Bu tabii kriz anlarında çöküyor ama kriz olmadığı takdirde çökmüyor. Çünkü mesela bugün bizim cebimizdeki paraların da, yani daha doğrusu bankada bulunan paraların da nakit karşılığı çoğu yok. Niye? Çünkü özellikle çok parası olanlar, yani ticaretle uğraşanlar bütün paranızı nakit olarak taşımazsınız. Yani gidip de bir çanta parayı bir ödeme yapacağınız zaman teslim etmezsiniz. Bankalar arası havale yapar geçersiniz. Sadece kriz anlarında işte bankamatiklere koşulur, sıkıntı olur diye paramız nakit yanımızda bulunsun diye.
Tabii bu yani krizlere sebebiyet veriyor. Sonrasında altın standardı diye bir şey çıkıyor. Yani bu altın standardı aslında banknotun ortaya çıkışından beri olan bir şey ama zaman içerisinde bu krizlerle birlikte işte devletler diyorlar ki yani biz bunu bir kanuna bağlayalım. Bir bunun kuralı olsun. Yani hesabı kitabı belli olsun. Bankalar ve merkez bankaları sahip olduklarından daha fazla piyasaya para süremesin. Çünkü bu sonuçta yani havadan değer yaratımı oluyor. Sonrasında bir kriz anında biz bunun altından kalkamıyoruz diyorlar. Bundan dolayı bir altın standardı başlıyor. Dediğim gibi başlangıç tarihi net değil. İşte 1800'lerde zaten diğer slaytta da gördünüz. Mesela İtalya ile Almanya eksik çünkü malum işte ulusal birliklerini geç tamamladıkları için hani ulusal çapta etkisi olan bir merkez bankası kurulması söz konusu olamıyor. Bu altın standardı hadisesinin bitişi olarak genel olarak literatürde Birinci Dünya Savaşı kabul ediliyor. Çünkü savaş olduğu zaman artık yani çok fazla paraya ihtiyacımız var. Bir de artık ticaret de yavaşlamış ülkeler arası bir sürü sıkıntı var. Devletler yani kısa vadede çok para basayım. Mesela 6 aylığına çok para basayım. Çünkü o an yani savaştayım. Eğer ben o parayı basmazsam, yani o parayı fazladan basıp bir takım değerleri kendime çekmezsem, bir şeyler satın almazsam zaten ülke çökecek deyip çok fazla para basmaya girişiyorlar ve bu altın standardı sistemi çöküyor. Tabii sonrasında işte 1914-19'da Amerika Birleşik Devletleri savaş sonrasında zaten savaşa girmemiş, daha doğrusu savaştan etkilenmemiş bir ülke. İngiltere 1925'te sanırım işte savaşın artık yaralarını sardıktan sonra tekrardan yani doğrusu bu deyip altın standardına doğru dönmeye çalışıyorlar. Ama bu aralarda tekrar bu altın standardından kopmalar oluyor. Mesela 1929 Büyük Buhranı dediğimiz bir hadise var. Yani malumunuz dünyanın işte milli gelirinin %50'sinin yok olduğu, çok büyük krizlerin olduğu. İşte bazı romanlarda falan okumuşsunuzdur. İşte Amerika'da insanların gerçekten ciddi anlamda sefalet çektiği falan bir dönem. Bu dönemde de kopuyor, geri getirmeye çalışıyorlar falan derken tabii 1939'da İkinci Dünya Savaşı çıkıyor. İkinci Dünya Savaşı ile birlikte zaten sistem darmadağın, yani ülkeler arası ilişkiler, işte para vesaire, yani kimse bunun kaydını tutacak, bunun güvenliğini oluşturmaya çalışacak halde değil. Neyse altın standardı meselesinin temel eksiği bugüne baktığımız zaman arzının sınırlı olması. İlk başta dediğim gibi bugün devletler teorik olarak sınırsız para basma şeyine sahipler. Ama altınız kadar para basmak zorunda olduğunuz için bunun temel eksiği şu oluyor. Mesela bir ülke çok hızlı büyüyor. Yani bir şeyler üretiyor ama altını kadar para basabileceği için para basması sınırlı bir halde ve bu da paranın aslında değerlenmesine sebep oluyor. Yani paralar sonuçta bizim sahip olduğumuz malların bir karşılığı, yani onları takas etmemiz için kullanılan araçlar. Bizim mallarımız artıyor, varlıklarımız artıyor ama öbür taraftan para artamadığı zaman, yani para aynı miktarda kaldığı zaman yani ya para değerlenecek ya da takasta bir takım problemler yaşayacağız.
Neyse, tabii bu eleştiriliyor o dönemin şeyinde. Bundan sonra Bretton Woods konferansı oluyor. Bu işte oranın yapıldığı otel Amerika'da. Şimdi malumunuz İkinci Dünya Savaşı'nın kazananı Batı Bloğu, yani Sovyetleri bir kenara bırakırsak. Ve işte 1944'ün yazında işte Rusya bozkırlarında Alman ordusunun beli kırılmış, Normandiya'ya çıkartma yapılmış Haziran'da. Artık Almanların yenileceği belli. Zaten işte üçlü Churchill, Stalin ve Roosevelt bir takım konferanslar yapmışlar, toplanmışlar. Yani biz Almanları yendik, tamam bitti, yeni dünya düzeni nasıl kuracağız? Bunu düşünüyorlar vesaire. 1944'ün Temmuz'unda Amerika Birleşik Devletleri'nin artık savaşın galibi olduğu netleştiği bir süreçte tabii diğer ülkelere de bir anlamda baskı kurarak Amerika'da bir konferans topluyor. Bu konferansta bir takım kararlar alınıyor. IMF'yi kuran da aynı zamanda bu konferanstır. Burada diyor ki biz önceden ne diyorduk? Her paranın altın karşılığı olabilir. Yani ve bunun garantörü Merkez Bankası'dır. Sizin elinizde bir para var. Yani Alman parası olsun diyelim. O Alman parasını Merkez Bankası'na götürdüğünüz zaman, tabii aracı kurumlar vardır mutlaka ama size altın vermekle yükümlü. Yani sistem bunun üzerine kurulmuş. Asıl değer altın. Burada deniyor ki tek convertible, yani altınla değişebilen para Amerikan dolarıdır deniyor. Yani siz altına ulaşmak için hiçbir Merkez Bankası'nın altın paraya karşılık altın verme yükümlülüğü yok. Sadece Amerikan Merkez Bankası'nın böyle bir yükümlülüğü var. Amerikan Merkez Bankası da dolar getirirseniz, eğer size dolar getirirseniz size altın vereceğini taahhüt ediyor. Yani bu bir anlamda işte ABD'nin patronunun tescili oluyor. Yani düşünün, dünyanın bir sürü onlarca belki yüzlerce parası var. Bu paralardan sadece uluslararası sistem kurmuşuz. Yani IMF, işte 100 küsur ülke üyesi. Hepimiz bir anlaşma imzalamışız. Demişiz ki sadece dolar altına değiştirilebilir. Yani bunun adaleti vesairesi tartışılır. Zaten işte savaş sonrası kurulmuş bir sistem. Önemli bir olayı paralar arası, yani ülkelerin paralarının arasında resmi olarak ilk olarak kurlar oluşmaya başlıyor. Yani daha öncesinde herkes altına göre belirliyor kurunu. İşte onları çaprazlayarak paralar arası kurları belirliyorlar ama bu tarihte artık devletler resmi olarak kendi dolar bazlı kurlarını yayınlamaya başlıyorlar. Yani Türk lirasının veya Alman markının dolarla arasındaki oran şeklinde. İşte bir ons altın, yani 28 gram yaklaşık 35 dolara eşitleniyor. Tabii bugünden baktığımız zaman çok yüksek bir değer. Bugün altının onsu sanırım en son 1200 dolarlar civarında filandı. İşte paraların değeri %1 değiştirilebilir diyor. %1'den fazla değiştirmek istiyorsanız IMF'nin onayı, yani bu da bir işte tırnak içerisinde vesayet. Yani ben Türk devletiyim, paramı devalüe edeceğim, yani değerini düşüreceğim veyahut da değerini yükselteceğim. Eğer %1'den fazla bir oynama yapmak istiyorsam gidip IMF'nin onayını almam gerekiyor. IMF'de de şöyle bir şey var. Ciddi böyle kararların alınabilmesi için tam olarak hangi yer olduğunu bilmiyorum ama paraların değerini değiştirmesi bunlardan birisi. %85 oranında ittifak edilmesi gerekiyor. ABD'nin IMF'deki payı da %16.75. Yani ABD'nin istemediği hiçbir karar geçmiyor.
Tabii bu çok eleştiriliyor zaten. Yani anlaşma imzalanırken de eleştiriliyor ama sonuçta eliniz mecbur. Yani adam işte atom bombası atmış, bütün dünyayı ele geçirebilir durumda. Yani öyle gözüküyor en azından o an için. Ve bu sistem zaman içerisinde yıpranıyor. Bu yıpranmanın sebeplerini işte kısaca yazmaya çalıştım. Şimdi şöyle, rezerv para dolar dediğimiz zaman ne oluyor? Ya biz hepimiz dolara muhtacız, değil mi? Yani nihayetinde öyle oluyor. Artık bunun bir şekilde çok önemli, en önemli paranın bu olduğu tescillenmiş. Bir de şöyle bir hadise var. İkinci Dünya Savaşı sonrasında deniyor ki dünyadaki toplam altın rezervlerinin %50'sinden fazlası Amerika'da. Dolayısıyla yani aslında para basabilecek güç de Amerika'da. Yani bir yandan sadece savaştan bahsettim ama bir şekilde ekonomik gücü de ele almış. İşte Amerika Birleşik Devletleri dolar basıyor. Malumunuz Avrupa savaşta harap olmuş ve işte Sovyetleri bir kenara bırakıyorum. Tamamen Avrupa artık Amerika çizgisine gelmiş, NATO kurulmuş vesaire. Burada Marshall yardımları örneğin duymuşsunuzdur. İşte Türkiye'de yapılan yardımlar. Amerika Avrupa ülkelerine gerek hibe yani karşılıksız yardım, gerekse büyük krediler vererek şey yapıyor. Yani onlara finansman sağlıyor. Finansman dolarla. Onun haricinde işte tabii bizim paramız en önemli para olunca başlıyorlar tüketmeye. Büyük dış ticaret açıkları veriyorlar. Yani ihraç ettiklerinden çok daha fazlasını ithal ediyorlar. Dünyadan zenginlik çekiyorlar diyelim. Bir de işte Vietnam Savaşı hadisesi var mesela 60'lı yılların sonunda. İşte yani Amerika Birleşik Devletleri savaşta olduğu için malumunuz savaş çok maliyetli bir hadise. Bundan dolayı çok ciddi harcamalar yapıyorlar. Tabii dış ticaret açığını da artırıyor bu dış açığı. İşte bir yerden sonra artık şey oluyor. Yani insanlar diyorlar ki ya bu Amerika hani tamam biz bunu eşitledik, anlaşma yaptık ama ya çok para bastı. Yani hani dünyada çok fazla dolar var. Hani bunun bir karşılığı yok herhalde falan deyip altına doğru hücum ediyorlar. Yani al bu dolarları ver altınlarımı demeye başlıyorlar. De bu bazı sıkıntılar oluşturuyor. Yer yer işte kurlar arası dengesizlikler oluşuyor. Çünkü sonuçta ticaret hayatı değişen bir şey. Yani bir ülke ekonomik krize giriyor, bir başka bir problem oluyor. Ticareti azalıyor, artıyor. Dolayısıyla aslında parasının değerinin de değişmesi lazım. Ama değişim için onay gerekiyor. Onay mekanizması zaten anlattığım gibi biraz problemli. Bu sistemde probleme sebebiyet veriyor. Mesela SDR diye bir şey buluyorlar 1969 yılında. IMF parasıdır bu. Special Drawing Rights diye geçiyor. Özel çekme hakları. Yani IMF'nin hayali parası gibi oradan kredi veriyor ülkelere. Ama tabii bunlar çözüm olmuyor ve 1971 yılında en son olarak Amerika'da yaşanan bir kriz ardından o dönemin Amerikan Başkanı Richard Nixon işte kurmaylarını topluyor, bir kampa giriyor, 2-3 gün çalışıyor falan filan. Sonra bir basın açıklaması yapıyor. Bunu nasıl çalıştırabilirim? Neyse çalıştırmayayım, önemli değil. Burada diyor ki, yani tabii politik bir konuşma.
The third indispensable element in building the new prosperity is closely related to creating new jobs and halting inflation. We must protect the position of the American dollar as a pillar of monetary stability around the world.
In the past 7 years, there's been an average of one international monetary crisis every year. Now, who gains from these crises? Not the working man, not the investor, not the real producers of wealth. The gainers are the international money speculators. Because they thrive on crises, they help to create them. In recent weeks, the speculators have been waging an all-out war on the American dollar.
Şimdi bu burada dursun. Şimdi burada işte ne diyor? Bir üçüncü parttan başlıyor tabii, yani bir açıkladığı programın üçüncü elementinden başlıyor. İşte biz Amerikan dolarını uluslararası para sisteminin temel olarak ayakta tutmaya kararlıyız. Son 10 yılda neredeyse her yıl bir sürü kriz yaşadık. Bu krizden sadece spekülatörler kârlı çıktı. İşte refahın gerçek üreticileri veya halk bundan kârlı çıkmadı. Biz de işte bu sistemi değiştirmemiz gerekiyor diyor. Sonrası tabii yani bu konuşmanın ardından işte Amerikan hazinesinin yaptığı işlemler filan derken Amerika'nın artık kendisine getirilen dolarlar karşılığında altın vermeyeceği açıklanmış oluyor. Tabii bu ciddi bir kriz. Yani sonuçta 1944'te yapılan Bretton Woods Anlaşması'nda biz hepimiz oturduk, dedik ki ya da Amerika zorla bize neyse işte imzalattı. Dedik ki Amerikan doları altınla çevrilebilir haldedir. Biz verdiğimiz zaman doları karşısında altın alabiliriz. Ama şimdi adam kalkmış diyor ki kendi koyduğu sistemi yok abi ben artık vermiyorum. Yani çok değil mi? Hoş bir şey değil. Ama tabii bir yandan da kazın ayağı da öyle değil. Mesela tabii bu şeye giden süreçte, Bretton Woods'un çöküşüne giden süreçte mesela Fransızların İkinci Dünya Savaşı'ndaki kurtarıcı komutanı diyebileceğimiz ve sonrasında Cumhurbaşkanlığı yapan Charles de Gaulle'ün açıklamaları var. İşte bu yeşil kağıtları istemiyoruz biz, bu Amerika'nın paralarını falan ihtiyacımız yok falan diyor. Tabii bu da yani sonuçta Fransız Cumhurbaşkanı aleyhine bir şey ettiyse, bu aleyhine bir söz söylediyse bu da doların güvenini azaltan bir unsurdur. Yani o yolda bir taştır aynı zamanda. Ama tabii kazın ayağı öyle değil. Şimdi İkinci Dünya Savaşı bitti. Özellikle Almanya ve Fransa, kıta Avrupa'sı harap halde. Yani savaş çok fena etkilemiş. Nüfus, yani özellikle erkeklerde çok ciddi nüfus kaybı var savaştan dolayı. İnsan kaynağımız, en nitelikli insanlarımızı belki kaybettik. Binalarımız vesaire. Şimdi İkinci Dünya Savaşı bitti. Amerika bize yardım yapıyor. Değil mi? Yani doları veriyor. Biz de o doları alıyoruz. Mesela Almanya olduğumuzu düşünelim. Amerika bana dolar veriyor. Ben bu dolarla gidiyorum. Türkiye'den mesela işte buğday alıyorum. Sonra o buğdayı işliyorum. Un olarak, un haline getiriyorum. Sonra bu unu mesela Brezilya'ya gönderiyorum. Brezilya bana dolarla ödeme yapıyor. Bütün bunlar olurken hiç problem yok. Yani düşünün, Almanya Türkiye'den işçi aldı değil mi? Yani hani o kadar hızlı kalkınıyor ki kendi nüfusunun tabii kaybı da önemli burada. Yani erkek nüfusundaki ölümler de önemli savaştan kaynaklı ama o kadar hızlı kalkınıyor ki yani artık Türkiye'ye kadar geliyor işçi bulmak için. Tabii Sovyet bloğu, yani Doğu Avrupa'nın çoğunun Sovyetler hükümranlığı altında olması ve bundan dolayı Oradaki insan geçişinin çok sınırlı olması da bunda etkili. Yani normalde sanırım Türkiye'ye kadar gelmezler de eğer mümkün olsaydı ama nihayetinde ta Türkiye'ye kadar işçi bulmaya geliyor. Veya Fransa Kuzey Afrika'dan işçi çağırıyor ki yani çok hızlı bir kalkınma var. Peki bu kalkınmayı yaparken bunun finansmanı nereden geldi? O yeşil dolarlardan yani, değil mi? Yani bir kere biz bu zehri şey yaptık. Biz bu dopingi alırken bir şey demiyorduk. Yani savaş bitmişti, çok hızlı kalkınacaktık. Avrupa'yı yeniden imar edecektik. İşte Avrupa Birliği kuruyoruz. Barış, insan hakları vesaire. Tabii bir anlamda da ekonomik anlamda hızlı bir yükseliş. Bunlar olurken hiç problem yoktu ama bir yerden sonra vay efendim dolar çok fazla basıldı. Yani hani bugünden geriye gitmek mümkün değil. Ben de bunun çok yorumcusu olabilecek pozisyonda değilim ama yani bu süreçler yaşanıyorken aklı başında iktisat bilen herkes yani Amerika'nın dünyaya dağıttığı kadar altın rezervi olamayacağını biliyordu. Yani ama bu yaşandı ve sonrasında bu duruma geldik. Neyse 1971'de tabii bu açıklama yapıldıktan sonra bir şok etkisi yaratıyor. Başta işte dolarla altın arasında ciddi şeyler, değer oynaklıkları falan derken tabii süreç içerisinde biraz daha stabil bir noktaya geliyor. Bugün artık dünyada ülkelerin çoğu serbest kur rejimini kullanıyor. Yani bu arada bir ayrıntı da vermek gerekirse tabii ilk olarak bu dalgalanan para, yani serbest kura geçen paralar işte Amerikan doları, Kanada doları, Fransız frangı, Alman markı, işte sterlin, İtalyan lirası filan. Yani zaten işte o zaman dünya üzerinde bugüne nazaran bence çok daha güçlü olan, ekonomik anlamda çok daha egemen olan ülkelerin paraların arasında böyle bir şey oluyor. Bir de tabii siyasi olarak da daha yakınlar. Kendi aralarında birçok şeyi daha uyumlu yapmaya çalışıyorlar. Özellikle o dönemki Sovyet tehdidi karşısında. Neyse yani 70'lerden itibaren ilk olarak ciddi anlamda bir serbest kuru yaşıyoruz. Yani bugün değil mi? Hani her gün dolar iniyor çıkıyor. Yani bir günde %20 değer kaybettiği arttığı oluyor. Bu çok insanlık tarihinde yeni bir olgu değil. Yani işte tabii daha öncesinde altın standartından kopuşları saymazsak resmi anlamda 40-50 yıllık bir olgu. Bugün gelinen noktada ama süreç içerisinde birçok ülke serbest kura geçti. Mesela Mısır 2016'da geçmişti hatırladığım kadarıyla. Yeşiller serbest kuru uygulayan ülkeler, yani parasını dalgalanmaya bırakan ülkeler. Bu açık yeşille koyu yeşil arasında bir takım işte hafif ufak sınırlamalar var. Onlar çok ayrıntılı şeyler. Tabii en büyük burada problem sabit kur uygulayan gördüğünüz gibi Çin. Zaten bir sürü yani gerek uluslararası siyasette gerekse uluslararası ticarette yani ciddi anlamda dünyanın geri kalanına, kendisi dışındakilere bela üretme potansiyeline sahip. Hatta şu anda üreten ve artık Batı tarafından da bir dur denilmeye çalışılan en azından bir ülke. Onun haricinde yani belli bir ekonomik büyüklüğün üzerinde olan ülkelerin hepsi gördüğünüz gibi serbest kur kullanıyor. Bir de tabii Türkiye'nin sürecine de biraz bakalım. Türkiye arkadaşlar 2001 krizi sebebiyle ya da o vesileyle diyelim belki de serbest kura geçti. İşte burada yazıyorlar İstanbul Eski bir şeyden olduğu için kusura bakmayın, bazı noktalama hataları var. Milli Güvenlik Kurulu'nda başlayan siyasi kriz önceki gece doruk noktasına ulaştı ve piyasalarda bir süredir söylenti haline gelen devalüasyon üstü örtülü bir biçimde dalgalı kur kılıfına büründü. Yani burada tabii gördüğünüz gibi laf çakmış. İşte devalüasyon yapıyor aslında ama buna dalgalı kur diyor diyerekten. 2001'e kadar şöyleydi arkadaşlar. Burada yaşı tutan sanırım çok az kişi var bu salonda. Yani doların devlet tarafından açıklanmış, Merkez Bankası tarafından açıklanmış diyelim. Resmi bir kuru vardı. Siz sadece bununla işlem yapabiliyordunuz. Tabii kara borsası, yani bunun gayri resmi piyasası oluyordu. Ama mesela bir ekonomik kriz oluyor, bir şey oluyor. Bakanlar Kurulu çıkıyor. Başbakan diyor ki doları devalüe ettim. Yani doları, pardon, Türk lirasını devalüe ettim. Yani değerini düşürdüm. Yani 1 dolar örneğin 5 liraysa çıkıp açıklıyor, diyor ki 1 dolar artık 6 liradır. Tabii bunun şeyleri var. Yani erkenden haber alıp dolar depolayanlar, şunlar bunlar, bir sürü problem. 2001 krizinde artık bir anda kriz çıkınca tabii TL varlık tutan özellikle yabancılar Merkez Bankası'na doğru koşup oradan dolar almak istiyorlar. Sonuçta sabit kur, yani sabit kur da şu demek: ben kendi paramı piyasaya sürüyorum. O sürdüğüm paraları bana getirdiğiniz takdirde ben de size dolar veririm demek. Yani çünkü eğer onun arasındaki fiyatı ben size garanti ediyorsam, karşılık, yani siz bir alışveriş yapmak istediğiniz zaman o alışverişte yapmam gerekiyor. Sabit kur sistemi de buna dayanıyor. Tabii Merkez Bankası'nın rezervleri de çok kötü, yani düşük bir halde ve çok yoğun bir talep olduğu için Merkez Bankası bu talepleri karşılayamıyor. Diyor ki fiyatı bıraktım, kaç tane işlem görüyorsa görsün. Zorunluluktan kaynaklı. İşte mesela diyor ki buna göre 685 bin liradan ABD dolarını alan bürolar satış rakamlarında ilk saatlerde 1 milyon 100 bin, daha sonra 1 milyon 250 bin liraya kadar çıkardılar. Yani bir günde 680 bin liradan 1 milyon 350 bin liraya, yani iki katı. Yani bir gün sabah kalkıyoruz mesela dolar 3 lira, akşama kadar 6 lira oluyor. Böyle bir süreç yaşanmış. Bir diğer haber, tabii serbest kura geçtik. İşte Kemal Derviş geldi, malumunuz IMF ile anlaşmak zorundayız falan. 25 Temmuz 2001, bürokrasiyi kur böldü başlıklı bir haber. Sabit kura geçilmesini isteyen reel sektörden sonra ekonomi bürokrasisinde sabit kurculuğa dalgalı kurculuğa olarak ikiye bölündüğü belirtiliyor. IMF'nin talepleri doğrultusunda Şubat krizinden sonra dalgalı kur sistemine geçen hükümet sabit kura geçmenin yollarını arıyor. Edinilen bilgiye göre dalgalı kur politikası ekonomi bürokrasisini de böldü. Hazine Müsteşarlığı, Merkez Bankası ve Devlet Planlama Teşkilatı'nda bazı bürokratların sabit kura geçilmesi yönünde girişimlerde bulunduğu bildirildi. Yani işte 5 ay sonra krizden dalgalı kura geçilmiş ama hala daha ekonomi yönetiminden birileri diyor ki ya bir dalgalamaya bıraktık ama biz kimiz ki yani paramızı dalgalanmaya bırakıyoruz. Hani Alman markı mıyız biz falan dercesine belki de böyle bir şeye gidiyorlar. Neyse, son olarak da 28 Şubat 2002, yani krizden bir yıl sonra 2001 yılında Kemal Derviş'in ne diyelim önerdiği diyelim bir sürü kanun geçmiş. Türkiye piyasasında ciddi değişiklikler olmuş. Merkez Bankası'nın yapısı, hazinenin yapısı değişmiş. Ekonomiden sorumlu Devlet Bakanı o zaman.
Diyor ki dalgalı kur sistemi olası bir sorunda ekonomide ağır bir krizin oluşmasını önleyeceğini belirten Kemal Derviş, artık Şubat 2001'deki gibi bir krize geri dönmeyiz. Yani hala daha bir sene geçmiş. İşte dalgalı kura dönelim, bu serbest kur ne? Yani böyle bir şey olur mu falan diyenlere karşı bakın arkadaşlar biz dalgalı kur tutuyoruz ama yani bu da iyi bir şey. Yani krizlere karşı önlem almış oluruz. Çünkü bir kriz oluşacağı zaman zaten ufaktan ufaktan paramız değer kaybetmeye başlıyor. Böyle bir anda yani bir günde %100 de %100 olmuyor. Neyse iki katına, doların iki katına çıkması gibi bir durum olmaz. Olsa olsa yavaş yavaş olur. Herkes kendine karşı, herkes bunun önlemini alma kabiliyetine sahip olur filan diyor. Yani doğrusu yanlış tartışılır. Zaten anlattım yani bugünün sistemi sadece şey olarak da değil. Yani mesela Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu hikayesini bilenler vardır. Hani işte Cumhurbaşkanı sürekli söylüyor dünya 5'ten büyüktür diye. Birleşmiş Milletler'in tek karar organı, pardon, yaptırım gücüne sahip karar organı Güvenlik Konseyi. Bu Güvenlik Konseyi'nin de 5 daimi üyesi var. Bu 5 daimi üyeden herhangi birinin veto ettiği hiçbir karar geçemiyor. Yani bu da saçmaca bir şey ama savaşın galibi olan 5 devlet onlar. Bu para sistemi de böyle. Tabii işte ticaretin yani hayatın kendi döngülerinden kaynaklı olarak zaman içerisinde bir takım değişimler geçirmiş. Bugün bu noktadayız. İşte 2008 krizinden sonra mesela işte çok fazlaca dünyaya para sürüldü krizi bastırmak için. Şimdi o paraları özellikle Amerika Merkez Bankası geri toplamaya çalışıyor. Faizleri yükseltecek. Faizleri yükseltirse işte bu sefer piyasaya kredi girişleri yavaşlayacağı için başka problemler filan. Hani sürekli krizler, çalkantıların olduğu bir ortam. Zaten dediğim gibi hani temelinde ya biz adil bir sistem kuralım, herkese hakkını verelim, bütün dünya barış içinde yaşasın diye bir kanaatleri yok yani sistemi kuranların. Sistemin hala da sistemde güçlü olan insanların da. Böyle bir sistem. Bunu anlatmaya çalıştım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.